Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Apple'ın cep telefon modelleri için ürettiği 20 wattlık hızlı şarj edebilen güç adaptörünü inceleyeceğiz. İncelemeye öncelikle kutu açılışıyla başlayacağım. Daha sonra cihazın özelliklerinden ve iPhone telefonları ne kadar sürede şarj edebildiğinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi cihazın güvenlik kilidi bu şekilde. Cihazı Teknosa'dan aldım. Fiyatı 369 TL şu anda. Aldığınız tarihte fiyat değişiklik gösterebilir. Şu şekilde koruma bandını çıkartıyorum. Daha sonrasında da cihazı kutudan çıkartıyoruz. Kutuyu şu şekilde göstereyim. Bu ürünün piyasada, internette veya yine teknoloji mağazalarında çokça sahtesi var. Bunu anlamanız için şuradaki seri numarasını Apple'ın kendi sitesinde okutup ürünün orijinal olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ve yine kendiniz için ve cihazınızın güvenliği açısından bu ürünleri bilindik teknoloji mağazalarından almanızı tavsiye ederim. Arada belki 100-150 lira gibi bir rakam oynuyor ama sonuç itibariyle almış olduğunuz telefonlar da ucuz telefonlar olmuyor. Şu anda iPhone 13 ailesi için konuşacak olursak cebinizden en aşağı 20.000 TL gibi bir fiyat çıkıyor. Yani 100 lirayı kısacağım diye telefonunuzun bataryasını bitirmenize gerek yok. Cihaz bu şekilde. Şurasında şöyle netlemeye çalışalım. Şuradaki yazılardan cihaz tip C ile çalışıyor. Tip C'den Lightning'e döndürüyor. Bu şekilde göstermiş olayım. Şimdi de cihazın teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse aslında çok da fazla bir teknik özelliği yok ancak 20 watt hızda şarj ediyor. iPhone 13 ve iPhone 13 mini'yi 30 dakikada %50'ye kadar şarj etme özelliğine sahip. Aynı zamanda iPhone 13 ailesi için konuşacak olursak eğer iPhone 13 mini'yi 1 saat 40 dakikada, 13'ü 1 saat 55 dakikada, 13 Pro'yu 1 saat 38 dakikada, 13 Pro Max'i ise 1 saat 40 dakikada tam şarja ulaştırıyor. Şimdi normalde yarım saatte %50 civarında şarj edebilen bir adaptör neden bu kadar uzun sürede şarj ediyor? Apple kendi telefonlarının batarya sağlığını önemsediği için Telefon %78 şarja ulaştıktan sonra bu şarj adaptörünüz 20 watt değil 100 watt da olsa bunu 5 watt'a düşürüyor. Ve cihaz geri kalan %22'lik şarjı yaklaşık 45 dakikada alıyor. %70'lik kısım da 45 dakikada doluyor. %22'lik kısım da 45 dakikada doluyor. Bunu Apple kendi telefonlarının pil sağlığını korumak amacıyla yapmış olduğunu belirtiyor. Bu cihazı iPhone 8 ve sonraki modellerde kullanabilirsiniz. Tabii ki iPhone 8 X veya 11 gibi modellerde 20 watt değil de 18 watt destekleniyor. Bunların üstündeki cihazlarda ise 20 Watt'ın 20 watt özelliğini, yani hızlı şarj özelliğini tamamen cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Merak ettiğiniz herhangi bir durum olursa, herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.